Birlikte bir fotoğraf çekelim mi?
Tabii.
Bak bakalım. Hoppa.
Vay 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 vay, sen beni arar mıydın Kandemir'cim?
Görüşmemiz lazım.
Ben şu anda Ahmet Yılmaz'ım Kandemir'cim. O kadar çok işim var ki.
Başlatma işini. Eski mekana gidiyorum. Çık gel oraya.
Beni mi özledin he? Hadi itiraf et.
Kızım. Sana diyemediğim o kadar çok şey var ki. İlk demek istediğim kelimeyle başladım anlatmaya. Kızım. Eskiden dünyayı güzelliğin kurtaracağına inanırdım. Bir insanı sevmekle başlayacak zannederdim her şey. Öyle değilmiş. Her şey bir insanı sevmekle bitiyormuş meğer. Benim anneni sevdiğim gibi. Sen uyuyup da büyürken başucuna oturup masallar anlatamadım sana. Sana anlatmam gereken o kadar büyük bir gerçek var ki. Ben sana hiçbir zaman masal anlatamayacağım kızım. Eğer sana bir hikaye anlatma şansım olsaydı Don Kişot'u anlatırdım. Kaybedilen bir savaşın kahramanı olduğum için belki de. Savaşacak o kadar yel değirmeni vardı ki onları yenemediğim için belki de. Bunları öğrenince biliyorum çok kızacaksın bana. Belki nefret edeceksin. Ama bugün senin doğum günün ve ben bugün baba oluyorum kızım. İyi ki doğdun.
Kandemir. Beni ne zaman buraya çağırsan vardır bir hesabın diye düşünüyorum. Ulan İstanbul diye bağırdın mı? <laughs> Kabasın kaba.
Niye yaptın lan bana bunu? Hı? Niye göz diktin hayatıma? Kızımı niye çaldın lan benden?
Hırsıza niye çaldın diye sorulur mu? Hırsız görür, beğenir, çalar. Ben istediklerimi almak için çaldım. Sen niçin çaldın?
Evliliğimizin ikinci yılıydı. Az kazanıyorduk ama mutluyduk. Sanem'le tek istediğimiz bir çocuktu. Çok bekledik. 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 Ama olmadı. Dedik bir doktora gidelim artık. Gittik. Doktor sorun sende dedi. Nasıl yani dedi. Kısırmışım. Başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Sanem yıkıldı. Hayatta en çok istediği şey anne olmaktı. Sonra kara günler başladı, mutsuz günler. Senden boşanacağım dedi bana.
Sözünün eri kızmış bak. Dediğini yaptı, boşadı seni.
Dinle lan. Sonra tekrar gittim doktora, tedavi olmak istedim. Doktor bu işin tedavisi var ama masraflı iş, altmış yetmiş bini bulur dedi. Elde yok, avuçta yok. Sonra sen çıktın karşıma. Liseden beri karşılaşmamıştık. Senden para istedim. Tamam gel ortak ol bana dedin. Ama ihtiyacı olandan çalmam dedim. Razı oldun. Girdik aleme. Sonra tedavi oldum. İyileştim. Hiç kimseye bir şey söylemedim. Hiç kimseye. Ne sana ne Sanem'e. İşte Firuz. Ben çocuğum olsun diye hırsız oldum. Kızımı benden çalamaz.
Hikayen beni hiç mi hiç ilgilendirmiyor Kandemir. Bundan sonra yapabileceğin hiçbir şey yok. Başını kaderine, boyun eğip önüne eğeceksin, yoluna gideceksin.
Bugün Elif'in doğum günü.
Biliyorum akşamleyin evde kutlayacağız. Çok eğleneceğiz.
Ben de kutlayacağım Elif'in doğum gününü. Gelip alacağım onu.
Sen kim olarak kutlayacaksın lan Elif'in doğum gününü? Ha? Kim? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kötülük yapılan bir şey değildir. Kötülük olunan bir şeydir. Sen iyisin. Kaderine razı geleceksin.
Babasıyım lan ben onun. Elif'e her şeyi anlatacağım. Bütün gerçekleri anlatacağım lan.
Sen Elif'in yanına yaklaşamazsın. Elif'in yanına yaklaşacak olursan o çocukların dediğin çocuklar var ya, hepsini hapislerde sürüm sürüm süründürürüm. Eh. Acıdı. Eh. Hmm. Elif'ten uzak dur. Elif'ten uzak duracaksın.
Son round başlıyor Firuz. Bu sefer iyiler kazanacak.
Ha?
Vay be abi. Vallahi dün gibi aklımda ha. Sen Yunanistan'dan inmiştin. Biz seni karşılamıştık. Sonra da seni alıp buraya getirmiştik.
Ha, tezgah anlatmıştık sana. Tabii o zaman Nevizadecilikti falandı filandı daha başlamamıştı hiçbir şey. Ulan işler nereden nereye geldi be?
Abi be. Keşke bizi de çağırsaydın da hep beraber pataklasaydık şu Firuz'u be. Bak ben normalde karşıyımdır ama vallahi burnuna burnuna vursaydık ya.
Hayatın tokadını yiyecek o benden. Bitireceğim onu. Kızımın doğum günü Firuz'un bittiği gün olacak.
Ya abi ben hep söylüyorum yani gitsek Sanem ablayla konuşsak desek ki böyle böyle. Bu kız bizim.
Olmadı kaçıralım abi. Yani her şeyini alalım abi biz Firuz'un.
Lan gaza geldim lan ben. Abi benim kafam da ideal boyuta geldi ha. Gidip şuna güzel bir dayak mı çaksak ne yapsak ya?
Hadi be abi.
Ha?
Oturun oğlum, oturun ya. Oturun. Önce Firuz'un elindeki kanıtı almamız lazım. Adam hırsız olduğumuzun kanıtını tutuyor elinde. Size bir şey olmasını istemem. O kanıtı almazsak her an Ceyhun'un eline düşebilir, mahvoluruz. Önce D V D'yi çalacağız. Sonra görecek o ebesinin bingosunu.
Ya o değildi abi. Bize var ya ödül gibi oldu ha. Sen onu patakladın ya harbiden içimizin yağları eridi.
Harbiden abi ya. Vallahi tadımız kalmadı ya. Abi bizim gülüşümüze dokunmasınlar ya.
Dokunmasınlar bir daha abi artık harbiden çileye döndü bu iş bitsin yani.
Bitecek, bitecek. Neşemiz yerine gelecek. Bundan sonra daha çok eğleneceğiz.
Abi o zaman bizim bu heriften C D'leri almamız lazım. O C D'nin yerini bulmamız lazım yani.
Ya bulmamız lazım da işte herif hiç şey yapmıyor ki abi. Ne renk veriyor ne bir şey yani işlerini nerede yönetiyorsa.
Bu Ahmet Yılmaz kimliğiyle hep şirketine gidiyor ama bu işleri oradan yönetmesi imkansız.
Abi be. Bize böyle bir nezarethane dekoru kurduydu ya bu. Ne diyorsun o mekana?
Orası basit bir depo, böyle daha kamufle bir yer lazım.
Abi o zaman ne yapalım, takip edelim biz bunu. Nereye giriyor, nereye çıkıyor?
Oğlum anlarsa mahvoluruz, böyle çaktırmadan izlememiz lazım.
Ya abi biz Bahadır'ı niye ekip aldık? Ne iş yapar Bahadır? Söyleyelim, arayalım abi telefonda yerini tespit etsin.
Denemeye değer lan. Hadi o zaman çekiyoruz ve kalkıyoruz.
Haydi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?